Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü örgü çalışmamızda çok güzel ve kolay bir model paylaşacağım. Modelim için her zamanki gibi orta kalınlıkta bir bebe yünü kullanacağım ve ipime uygun da üç numarada şiş kullanacağım. Videoma geçmeden önce sizlerden ricam kanalıma abone olup yorum yaparsanız çok sevinirim. Yanındaki zili açtığınız takdirde bundan sonraki paylaştığım her yeni videodan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Dilerseniz hemen modelimizin yapım aşamasına geçelim. Evet, şöyle yeteri miktarda ipimi bıraktım ve bir halka oluşturup iki şişime de birlikte ilmeğimi çıkarttım. Modelimin ilmek sayısı dört ve dördün katlarından oluşmaktadır. Sizler ne yapacaksanız onun boyutunda ilmeklerinizi çıkartabilirsiniz. Ve alt kısmına istediğiniz lastik modelini de yapabilirsiniz. Şimdi ben yeteri miktarda ilmeklerimi çıkartacağım ve modelimi ilk sırasıyla devam edeceğim. Şöyle sayarak devam edelim. üç, altı, dokuz, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, dört, sekiz, on iki, on altı ilmek benim için yeterli. Şöyle bir adet de düğüm atalım ki açılma yapmasın. Fazlalık ipimizi de keselim. Şişimin diğer tekini çıkartıyorum. Ve modelimin ilk sırasıyla başlıyorum. Şöyle kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir ilmek düz örüyorum. Şişime bir artırma yaptım. İki ilmeği birlikte şöyle ters geldiği için çevirdim, sola doğru yatırdım. İkisini birlikte düz örerek kestim. bir, iki ilmek düz ördüm. Şişime bir artırma yaptım. iki ilmeği birlikte sola doğru çevirdim. İkisini birlikte düz örerek kestim. bir, iki ilmek düz ördüm. Şişime bir artırma yaptım. iki ilmeğimi şöyle sola doğru yatırdım. İkisini birlikte düz örerek kestim. iki ilmeğimi tek tek düz olarak ördüm. Şimdi şişime bir artırma yapıyorum. Bu iki ilmeği birlikte düz örerek kesiyorum. Evet, modelimizin ilk sırası bundan ibaret. Şimdi arka yüzünde ikinci sıram ve son sıradayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım bakın. Kenar ilmeğimden sonra bir ilmek ters ördüm. Şişime bir artırma yaptım. Bu iki ilmeği birlikte ters örerek kesiyorum. İki tane ilmeğimi tek tek ters ördüm. Bir artırma yaptım. İpi kendimden tarafa aldım. İki ilmeği birlikte ters ördüm. Bu ilmeklerimi tek tek ters olarak örüyorum. Bir artırma yaptım. İki ilmeğimi birlikte ters örerek kestim.
Bu ilmeklerimi tek tek ters olarak örüyorum. Bir artırma yapıyorum. İki ilmeği birlikte ters örerek kesiyorum. Evet, modelimiz iki sırada tekrar eden kolay bir örgü modeli. Bir model yaptık. Şimdi bir model daha yapalım beraber. Kenar ilmeğimi örmeden sağ şişime aktardım. Bir ilmek düz örüyorum. Bir artırdım. İki ilmeği birlikte düz örerek kestim. İki ilmeği tek tek düz örüyorum. Şişime bir artırdım. İki ilmeği birlikte düz örerek kesiyorum. İki ilmeği de tek tek düz örüyorum. Bir artırma yaptım. İki ilmeği birlikte düz örerek kestim. Diğer iki ilmeğimi de tek tek düz olarak ördüm. Bir artırdım. İki ilmeği birlikte düz olarak ördüm. Evet, ikinci modelimin ikinci sırası ve arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek ters ördüm. Şişime bir artırma yaptım. İki ilmeği birlikte ters örerek kestim. Bu iki ilmeği tek tek ters olarak örüyorum. Bir artırma yaptım. İki ilmeği birlikte ters örerek kesiyorum. Bu ilmeklerimi tek tek ters ördüm. Şişime bir artırma yapıyorum. İki ilmeği birlikte ters örerek kestim. Bu iki ilmeği tek tek ters olarak ördüm. Bir artırma yaptım. <coughs> Pardon arkadaşlar. İki ilmeğimi birlikte ters örerek kesiyorum. Evet, sizlerle beraber iki tane modelimizi yaptık. Ben artık devam etmeyeceğim. Sizler takıldığınız yer olursa videoyu tekrar tekrar baş alarak yapabilirsiniz. Yahut da yorumlar kısmından bana sorularınızı sorabilirsiniz. Kamera arkasında büyük bir parçamda da modeli çalıştım. Şahane oldu. Bakın arka yüzü de bu şekilde. Şimdi bu modelden neler yapabiliriz? Hemen kısaca sizlere onlardan bahsetmek istiyorum. Büyük hırkalarda, yeleklerde, süveter yapımında, bluzlarınızda, atkı ve şallarınızda, istediğiniz her alanda yapabileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Umarım faydalı bir video olmuştur. Beni dinleyip izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videolarımı beğenip yorum yapmayı, paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.